Merhaba, Çiçek ben. 5 gün önce Türkiye'ye giriş yaptım ve kendimi karantinaya aldım. Evden dışarıya hiç çıkmadım, ailemi görmedim. Yurt dışından gelen herkesin aynı hassasiyet içinde olmasını umuyorum. İtalya'da koronavirüs sürecine tanıklık eden arkadaşlarımla birlikte sizlerle tecrübelerimizi paylaşmak istedik.
Amacımız Türkiye'nin bu durumla daha iyi mücadele edebilmesi. Bugün itibariyle yaklaşık bir haftadır karantinadayız ve bu durumun daha ne kadar süreceği belli değil.
Alışveriş ve acil durumlar dışında dışarı çıkmıyoruz. Market ve eczaneler dışında her yer kapalı şu anda.
Bizleri merak edenlere duyurumuz, biz iyiyiz.
Ama sizler de iyi olun istiyoruz. Türkiye bu süreci daha rahat atlatsın istiyoruz.
Evet, belki fiziksel olarak iyiyiz.
Ama psikolojik olarak hem kendimiz hem de ülkemiz için bazı endişelerimiz var.
Biz görüyoruz ki istediğin zaman istediğin yere gidebilmek,
sevdiklerine sarılabilmek
ve daha da önemlisi ailenle ve arkadaşlarınla vakit geçirebilmek
büyük bir özgürlükmüş.
Biliyoruz ki bu geçici bir süreç.
Bu süreçten sonra hayatlarımıza bunun önemini anlayarak devam edeceğiz.
Sizden ricamız olay buralara gelmeden önlemler almanız.
Evlerinize tuvalet kağıdı depolamaktan ya da marketleri boşaltmaktan bahsetmiyoruz.
Evet, belki gençler olarak çok etkilenmeyeceğiz ama eve döndüğünüzde anne babanız,
ziyaret ettiğiniz anneanneniz ve dedeniz, hastaneye götürdüğünüz babaanneniz sizden daha çok etkilenebilir.
Evet, biliyoruz. Kolonyalarınızı aldınız ve ellerinizi sık sık yıkıyorsunuz.
Bazılarınız evden çalışıyor, okullara bir süre ara verildi.
Fakat bu bir tatil değil.
Dışarıda, kalabalık yerlerde ve alışveriş merkezlerinde vakit geçirmek için bir fırsat değil.
Bu bir önlem.
Bazı şeyler için geç olmadan alınması gereken bir önlem.
Bu yüzden ne bu durumu dünyanın sonu ilan et,
ne de bana bir şey olmaz diye küçümseme.
Yanlış haberlere inanma.
Hapşururken ve öksürürken dirseğini kullan.
Ellerini yıka.
Doktora danışmadan herhangi bir ilaç alma ya da tavsiye etme.
Ve sevdiklerin için dikkatli ol.